Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Şimdi geçtiğimiz günlere baktığımız zaman özellikle son iki haftaya e, borsanın e, düşüşte e, kapattığını e, görmekteyiz. Toplam sekiz gün, cuma günü hariç. Çünkü cuma günü e, yüzde iki nokta elli üçlük bir değer kazancıyla günü bin altmıştan kapattı. Fakat ondan önceki günler, bayram öncesi ve bayram sonrası toplam sekiz gün boyunca borsa İstanbul sürekli bir düşüş yaşadı ve düşüşle de kapattı. Ee, bunun üzerine de Borsa İstanbul aşırı dalgalanmayı önlemek için endeks bazında devre kesici işlemini devreye sokma kararı aldığını tüm kamuoyuna duyurdu. Ee, şimdi bunun amacı e, yatırımcıların yapacağı panik işlemlerinden koruma amaçlı olduğunu e, belirttiler. E, evet, şöyle bir şey var. Uygun mudur? E, güzel bir sistem midir? Hani işleyip göreceğiz. Neden dersen çünkü panik havasında küçük yatırımcılar özellikle e, ya hisse senetlerini ellerinden çıkarttılar ya da e, bekleyip bir nebze olsa da zarara uğradılar. E, işte Borsa İstanbul'da bu panik havasını engellemek için ve yatırımcıların biraz nefes almasını sağlamak için e, devre kesici işlemini endeks bazında e, uygulama kararı aldığını e, tüm kamuoyuna duyurdu. E, uygulamasına gelince yani söyledikleri, daha doğrusu yazılanlara göre e, şöyle devreye girecekmiş arkadaşlar. Şimdi önceki günün kapanışına göre ilk eşik olarak yüzde beş veya daha fazla, ikinci eşik olarak yüzde yedi veya daha fazla olması halinde devre kesici devreye girecekmiş. Hani öndeki, önceki endeks dediği şu mu acaba? Önceki endekste yüzde üç değer kaybetti. Bir sonraki endekste yüzde iki değer kaybetti. Toplamını alıp yüzde beş olup mu devreye sokacak? Veyahut da toplam bir gün içerisinde yüzde beşlik bir değer kaybedip veyahut da yüzde beş, yedilik bir değer kaybedip mi devreye sokacak? Ee, onu hep birlikte pazartesine itibaren e, göreceğiz. Yani ben de merak ediyorum, açık ve net söyleyeyim. Çünkü hani dedikleri şu: önceki günün kapanışına göre ilk eşik olarak yüzde beş veya daha fazla, ikinci eşik olarak da yüzde yedi veya daha fazla düşmesi halinde devre kesici devreye girecekmiş. Hani iki endeksin düşüşünü mü baz alacaklar veyahut da tek seferde mi yüzde beş veyahut da yüzde yedi olacak? Dediğim gibi pazartesinden itibaren hep birlikte göreceğiz. E, toplam yirmi dakika sürecekmiş arkadaşlar. E, bu yirmi dakikalık zaman zarfı içerisinde e, ilk beş dakikada e, emirler toplanacak. İkinci beş dakikada ise değerlendirilip tek fiyat e, e, yani değerlendirilip fiyat belirlenip e, duyurulacakmış. E, dediğim gibi acaba yani ben de merak ediyorum, açık ve net söyleyeyim. Pazartesinden sonra işleyiş nasıl olacak? Hani önceki gün sonraki gün mü toplayıp mı olacak ya tek seferde yüzde beş veya daha fazla mı bir değer kaybında devreye girecek. Hep birlikte göreceğiz. Dediğim gibi yirmi dakika sürecek arkadaşlar bu devre kesici. İlk beş dakikası e, emir toplama, ikinci beş dakikası ise fiyatlar belirlenip kamuoyuna duyurulacağı e, şeklinde e, bilgi verilmiş. E, Viop'ta, varantlarda e, devre kesici arkadaşlar otuz dakika boyunca uygulanacakmış. Yani bizde Borsa İstanbul'da yirmi dakika, Viop'ta ve varantlarda otuz dakika boyunca uygulanacakmış. E, dediğim gibi pazartesiden itibaren e, yanlış değilsem on Ağustos'ta e, devreye girecek. Yani yarına itibaren devreye girecek. Hep birlikte nasıl işleyeceğini göreceğiz. E, düzgün bir şekilde mi işleyecek veyahut da atıyorum e, borsaya zararı olacak mı veyahut da borsaya karı olacak mı göreceğiz. Ama küçük yatırımcılar için bana göre e, güzel bir e, fırsat e, niyetine gelecek. Çünkü neden derseniz en azından panik havasından ya hisse senedini elinden çıkarmaz veyahut da atıyorum yatırımcılar e, fiyatın ucuz olduğunu düşünüp tekrardan o hisse senedine yatırım yapma imkanı bulurlar veyahut da atıyorum pahalı olduğunu görüp satma e, eğilimine girecekler. Dediğim gibi hep birlikte göreceğiz nasıl işleyecek, nasıl olacak göreceğiz. Hani uygulamayı devreye soktular. Yarına itibaren on Ağustos'tan itibaren e, devrede olacak. E, hepimizin ayında hakkında hayırlısı olsun. E, şayet e, böyle videoların gelmesi istiyorsanız e, kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. E, hepinize şimdiden bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.